Kadınlara da çok, mesela bazı kadınlara da çok kızdığımız sorular geliyor, konular geliyor. Yani kadın, işte beyefendi arıyor bizi, diyor ki işte şu kadar yıllık evliyim, karım bir kahvaltı bile hazırlamadı diyor mesela. Tam tersi, şimdi gelecek olan soru, Ramazan'da çok yorgunum diyor, yani kocama iftar hazırlamak zorunda mıyım diyor. Yani bu zorunluluk mu?
Kim hazırlayacak? <laughs>
Kim hazırlayacak, ne hazırlayacak meselesi değil. Aynı yastığa baş koyduğun erkek için ya ben senin kahvaltını hazırlamak zorunda mıyım?
Evet.
Ben senin çorabını yıkamak, bu bir zorunluluk mu?
Zorunluluk değil. Bu bir yardımlaşma diyelim. Yani şimdi mesela hanımefendiler hiç hasta olmaz mı?
İçten gelen bir şey olması lazım. Tabii ki olur.
O zaman kim hazırlayacak? Dışarıdan hazırlamacı mı getireceğiz? Ne yapacağız yani? Beyler hazırlamıyor mu? Yani işte elinden geldiği kadar tarif ediyor.
Elinden geldiği kadarıyla.
Şöyle yap, böyle yap.
Doğru.
Dolapta şunu yapmıştım, şunu ısıt demiyor mu? Yani şimdi mesela belki gençlikte biraz böyle, siz demin çok güzel bir şey söylediniz. Genlerden gelen, yani aileden öğretilmiş. Mesela ben bazen böyle görüyorum. Büyüklerimiz yaşı biraz daha ilerledikçe daha çok böyle uysallaşıyorlar. Koyun gibi oluyorlar. Hizmete meyilli oluyorlar. Gençken böyle esip gürlüyorlar da. Hele mesela bazen böyle hani şey programları var ya, böyle hayatı ileri olanların güzel böyle programlar var bazı kanallarda. Gerçekten de bir bakıyorsunuz dedem o biçim sofra hazırlıyor neneye. Nene işte Allah şifa versin, felç kalmış, bir şey olmuş. Ben diyor elimden her türlü iş gelir diyor.
Ama hayat dediğiniz böyle bir şey.
Dolma yaparım, sarma yaparım diyor. Her türlü yemeği hazırlarım diyor. Şimdi aslında mesela lokantalarda çalışan aşçılar erkek değil mi? En iyi yemekleri aşçılar erkekler yapmıyor mu?
Ve siz söyleyin adını, erkekler bu konuda çok kabiliyetli ve çok yetenekli gerçekten.
Bolulu aşçılar. Tabii.
Yani hayat iki kişilik bir yolculuk arkadaşlar.
Evet, evet.
İnişlerde sabır, yokuşlarda kuvvet istiyor.
Bu kadar.
Evlilik böyle bir şey.
Tabii. Zulüm aracı değil evlilik bakın Nur Hanım.
Evet.
Yani eğer biri birine böyle haşa şey gibi böyle efendi köle ilişkisi değil evlilik. Bunu yanlış anlıyorlar. Hatta İslam geleneğinde çok ilginç. Eğer hanımefendi çocuğunu emzirmek istemezse ya da yetersiz kalırsa süt anne tutmakla yükümlü baba.
Hı hı.
Ya da eğer ev işlerinde yardımcı isterse, durumu iyiyse tabii, yardımcı tutmakla yükümlüdür baba. Yani bu kadar İslamiyet şey yapar, hanıma değer verir, kadına değer verir. Ama maalesef bazı yerlerde böyle kadın değil mi? Tabii yapacak, mecbur, ben mi yapacağım gibi böyle kabadayılıklar oluyor. Geçen hafta demiştim yani, hatta böyle çok munis, böyle yumuşak insanlara hemen kılıbıklıkla itham ediyorlar.
Böyle çok sert, asabi tiplere de kazak diyorlar. Ben demiştim geçen hafta, kazak erkekle kılıbık erkek arasında 15 günlük fark var.
Tabii.
Kılıbık erkek dediğimiz kişi, kılıbık değil aslında, kalbi ılık yani. Böyle yani eşine yardımcı olmaya çalışan adam, eşinin dediğini meşru bir şeyse, bak meşru bir istekse, haram bir istek değilse hemen yapar, hemen alır. Kazak ise 15 gün sonra almak zorunda kalır. 15 gün boyunca da başının etini yedirdiği kar kalır. Boşu boşuna canını sıkmış olur. Halbuki bunu zamanında al kurtul.
Evet, şimdi mesela evlilikleri en çok çatırdatan şey ne? Erkeklerin de sosyal medyada bu kadar aktif, kadınların da bu kadar aktif olup bu platformda birbirlerine yürümeleri adeta yani. Çok özür dileyerek söylüyorum size. O kadar çok soru var ki bununla ilgili. Bir tanesini ekrana getiriyorum. Hepsinin totalde sorulan sorular, yani başka cümleler kurulsa da aynı yere çıkıyor. Evli bir erkeğin sosyal medyada başka kadınlarla sohbet etmesi caiz mi değil mi? Onlara kalp göndermesi, işte alevli göz göndermesi.
Ya bu nasıl yani caiz olabilir ki? Yani nikah denilen şey, Cenab-ı Allah kadın erkek ilişkilerini tamamen nikah üzerine oturtmuş. Yani normal hani alma, satma, muaşeret değil bakın.
Hı hı.
Evlilik, sevgi, aşk işleri tamamen evlilik üzerine bina edilmiş. Yani mesela evlilik öncesi görüşmeler, tüm bunlar eğer evliliğe çıkacaksa meşru görülmüş. Gönül eğlendirme dediğimiz, yani Allah muhafaza elin kızını yani sen şey mi olarak düşünüyorsun, yani gönül eğlendirilecek birisi olarak mı düşünüyorsun? Ya da elin kızı derken elin oğlu da aynı şekilde. Yani namus sadece kadın için düşünülen bir şey değil ki. Kimse kimseyle gönül eğlendirmemeli.
Eğlendirmemeli, doğru.
Yani başka kadınlarla sohbeti ya hoşuma gidiyor, işte ben konuşurum, ederim. Cenab-ı Allah bunları sınırlandırmış. Sınır koymuş. Sadece Cenab-ı Allah sınırlandırmıyor. Eşin de bunu hoş görmez. Hiçbir kadın bunu uygun görmez.
Tabii.
Ha, kiminle konuşuyorsan konuş. İstediğin muhabbeti yap, istediğin kadar kalp gönder, istediğin kadar gülücük gönder diyen kadın olur mu kocasına?
Olmaz. Yakışıklı almaz zaten.
Yani bunu Allah da istemiyor. Senin bağlı bulunduğun eşin de istemiyor. Toplum da istemiyor.
Hocam bir soru var. Bir seyircimiz demiş ki bunu da nereden, nasıl çıkartıyorsunuz bunları anlamıyorum. Hiç evlenmeyenler cennete gidemez diyorlar, doğru mu?
Kim diyor?
Ne bileyim.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Kim diyor vallahi.
Yani nasip kısmet diye bir şey var. Pek çok İslam alimi hayatında,
Tövbe tövbe. Şey var ya hocam, dini konularda böyle çok hurafeler var ya.
evet,
Bu da onlardan bir tanesi herhalde.
mesela bir Arapça kitap,
Evlenmeyenler hiç cennete gidemez. Niye acaba?
Niyesi işte çok saçma. Yani biliyorsunuz saçma bir şey üzerine hüküm bina edilmez.
Hayır ama dayanağı ne mesela sizce? Ne yani ne?
Dayanak falan yok. Hiç dayanağı da yok. Sıfır dayanak.
Ya hayır hocam, mesela biri bana dese ki hiç evlenenler evlenemeyenler hiç cennete gidemiyorlarmış.
Evlenmiyor.
Biri bana dese ki niye kardeşim derim, niye gidemiyormuş mesela?
Hı. Günahı neymiş bunların?
Ha ne oluyor da gidemiyor mesela? Hiç evlenemeyenler niye, evlilik gerçekten dert çekme yeri de <laughs> hani olgunlaşamadığın için mi gidemiyorsun?
Yani.
Hani evlat çok tatlı değil mi?
Evet, evet.
Allah hepimizin evladını sonuna kadar bağışlasın.
Amin.
Ama hani sabır acı meyvesi tatlı ya. Onu büyütmek öyle bir sabır gerektiriyor ki o meyve tatlı ama yani o acı yollardan geçiyorsun.
Onu şuradan çıkartmış olabilirler Nur Hanım. Şimdi bizim İslam geleneğinde mesela bazı kişiler, sahabelerden de var bu.
Hı hı.
Ölüm döşeğinde mesela diyor ki ben Allah'ın huzuruna bekar çıkmak istemiyorum. Nikahlı çıkmak istiyorum deyip nikah yaptıranlar. Yani hasta hasta yani öleceğini belli ama evleniyor. Nikahla çıkıyor. Şimdi buradan yola çıkarak ama şimdi bir insanın cennete girecek, girmeyecek hükmü haşa, demin dediniz ya, hadsizlik.
Evet, heh.
Bu konuda hüküm vermek hadsizliktir ya.
Bravo işte mesela az önce, evet az önce dedik ya hani İslam'ın 5 şartını 7'ye çıkartılabilir diye bir şey söylediniz.
Herkes haddini bilsin ya. 5 şartı. 7'ye çıkar. He.
Hani bir tanesi de haddini bilmek.
Altıncısı.
İşte bu. Sen önce bir haddini bil yani.
Bu türdeki fetva verenler günaha giriyor. Ben söyleyeyim bakın.
Neye dayanarak söylüyorsun bunu?
Dayanak yok. Bir de şöyle bir şey var bizde. Bu cennetle alakalı söyleyeyim bunu. İşte bizim gibi inanıyorsan, bizim gibi düşünüyorsan, bizim hocanın peşinden gidiyorsan tamam sen kurtuldun. Ama bizim yoldan gitmeyenler yandı. Helak oldu. Bu kibirdir biliyor musun? Bu kibirdir. Bu kibir sana şeytandan bulaşmış bir şeydir. Bir tek senin hocan mı doğruyu biliyor? Başka hocalar, başka alimler hiçbir şey bilmiyor mu? Allah'a giden yolları sen niye sınırlandırıyorsun senin meşrebinle, mezhebinle, senin tarikatınla?
Bravo.
Yani belki de başka hak, doğru yollar da var. Ankara'ya Gerede üzerinden de gidilir. Haymana üzerinden de gidilir.
Değil mi?
Değil mi? Bir sürü yol var Ankara'dan İstanbul'a gitmek için. Dolayısıyla şimdi yok efendim illa Gerede'den üzerinden gidenler cennete gidecek dersen bu ne haksızlıktır ya, bu ne hadsizliktir.
Senin yolun mu sadece doğru yol yani?
Yani bakın bazen böyle insanlar var, bizi bile beğenmiyorlar biliyor musunuz?
Niye?
Ya müftü ne bilir diyor. Bizim hocamız bilir diyor. Diyanet ne bilir diyor.